İSG mevzuatı kapsamında işyeri hekimlerinin kararları işvereni ve çalışma ortamını bağlayıcıdır dedik. Çalışanların sağlığı yönünden çalışma şekilleri hakkında karar verilirken iyi düşünmek gerekir. Mevzuatımıza göre işyeri hekiminin kararı çalışanın çalışma koşulları için işverene tavsiye niteliğinde olan son karardır. Hekim tarafından çalışana konan şartlar yine ancak o iş yerinde görevli hekim tarafından bozulabilir. Hekimin verdiği her karar yine hekimi bağlar ve geriye dönük sorgulanma ihtimali vardır. Hekim çalışanın çalışma koşullarını iyi niyetle daha rahat hale getirmek için bazı kararlar alsa da aslında önerdiği her şartın çalışan açısından çalışma kısıtı olduğu unutulmamalıdır. Bedeni engelli olan bir çalışana başka herhangi bir sağlık problemi yoksa sadece engelinden dolayı geliş gidişi nedeniyle gece vardiyasının uygun görülmemesi hekim tarafından değil, gerekiyorsa işveren tarafından alınması gereken sosyal bir imtiyazdır. Keza olaya diğer taraftan bakacak olursak tıbben gece çalışmasına engel olan herhangi bir sağlık problemi olmayan kişiye gece çalışamaz demek, çalışanı gece vardiyasından muaf tutmak ve çalışma süresini kısıtlamak anlamına da gelir. Diğer bir örnekle tansiyonu regüle olmayan bir çalışanın yüksekte çalışmasını uygun görmemek, çalışanın yükseğe çıkmasına kısıt getirir. Yerde çalışanlar için bir problem olmaz. Ancak bir inşaat işçisi için verilecek karar yükseği bel hizasından yukarısı olarak kabul edersek çalışma hayatı için ciddi bir problem olacaktır. Tabi problem olması bizim işyeri hekimi olarak böyle bir karar vermemize engel değildir. İşveren çalışanı verdiğimiz karara göre bir işe yerleştirilmesi gerekir. Ama bilindiği üzere maalesef bu böyle olmuyor. Bizim kararımız daha çok sorgulanıyor. Bu örneği işyeri hekiminin kararlarındaki bağlayıcılık için verdim. Bu tür kararlar nedeniyle çalışana işveren tarafından uygulanacak kısıtlar çalışanın sonradan hekimin verdiği kararları sorgulamasına neden olabilir. Yıllardır forklift operatörlüğü yapan bir çalışanın sırf amiri ile ters düşmesi nedeniyle işi yokuşa sürmek için sağlık kartını oynamak üzere anlık baş dönmesi şikayetiyle iş yeri hekimine gelmesi bizi ikilemde bırakan bir diğer örnektir. Bu çalışanın fiziki muayene ile tespit edilemeyen bir baş dönmesi durumu varsa nasıl davranmak gerekir? Düşüncelerinizi lütfen yoruma yazınız.
Baş dönmesi yoksa bile dinlendirmek mi gerekir? Ne kadar dinlendirmek gerekir? Hastaneye mi sevk edelim? Her baş dönmesi hastaneye mi sevk edilmelidir? Bir saat sonra ben iyiyim dediğinde yeniden çalışır demek doğru olur mu? Gerçekten iyiydi. Artık başı dönmüyordu ama çalışmaya devam etmesine karar verdik. Başka bir dikkatsizlik nedeniyle arkadaşına çarptı. Bu kazada işyeri hekimi sorumlu olabilir mi? Çalışana o gün istirahat verip eve gönderdiniz. Ertesi gün forklift kullanmaya devam edebilir mi? Tekrar bir daha ne zaman forklift kullandırılmalı? Bunlar tüm işyeri hekimleri için her vakaya göre değişen cevaplara sahip sorular. Ancak değişmeyen tek şey verilen kararın her zaman işyeri hekimini bağlayıcı olduğudur. O yüzden karar vermeden önce son bir kez daha düşünmek her zaman daha iyi olacaktır.